Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar bugün yine öğle yemeği menümüzde kabak yemeği var. Bu kabak yemeğini de sizlerle paylaşmak istedik. Daha önce paylaşmıştık. Kaçıranlar için bir daha olsun dedik arkadaşlar. Bir de zeytin toplaması anne.
Hı hı.
Ne zaman zeytin?
İki tane toplayacak biraz şey.
Sesin gelmiyor. Sesin az gel.
Kırıcık. <laughs> Yemeğe kışlık yapacak artık sofralık.
Ekildi. Salamura.
Yani
Salamura yapacak.
bir haftayı bulur mu?
Yok yok, hemen başlayacak.
Ekildi.
Artık toplama zamanı siyahlaşıyor.
Bir de nar eşkisi var arkadaşlar.
Hı hı.
İleride ama daha nar eşkisi zamanı, yani narlar olmaya başladı ama
Daha zamanı var, nar eşkisi şimdi olmaz ki. Ama daha şimdi olmaz, suyu yok. Bir yağmur yemesi lazım.
yoksa yavaş yavaş olmaya başladı. Yani ne kadar, bir ayı bulur mu?
İnşallah yaparım. Yok. Yok.
Ekim'in başı.
Hı hı.
Yani öyle dediği gibi. Nar eşkisi yapımı da olacak arkadaşlar.
İnşallah.
O da onlar da güzel bir videolar gelecek onunla ilgili. Nar eşkisi, organik nar eşkisi yapımı. Hatay'ımızın da meşhur nar eşkisi. Mesela Antakya'da yeraltı çarşısında paylaşmıştım arkadaşlar daha önce. Antakya Harbiye diye bir videomuz vardı, gezi videosu. Onları da paylaşmıştım çünkü oralarda hep Hatay'ımızın organik kuru patlıcanı,
Sabunla nar eşkisi.
Defne sabunu en çok.
Defne sabunu.
defne sabunu.
Defne sabunu, zeytinyağlı sabunlar.
Onlar çok güzel. Bizim Hatay şeyin. O normalde şampuanla yıkamasın. Normal o sabunla yıkansın.
O ne? Alerjisi olanlar oluyor ya şampuanlara, vücudu şey yapmayanlar.
Mis gibi. Tabii.
O daha güzel.
Arkadaşlar dediğim gibi nar eşkisi yapımıyla ilgili organik olduğu için isteyen olursa Instagram hesabımıza bekleriz arkadaşlar. Aynı şekilde daha önce de videolarımda söylemiştim. Instagram hesabımız Köy Hayatı Sevenler. Aynı profil resminden görebilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Oradan mesajlarınızı iletebilirsiniz bizlere. Oradan yardımcı oluruz arkadaşlar sizlere.
Çünkü bazı şeyler vardı, yorumlar vardı.
Hı.
Hani kabak tatlısıyla ilgili, ondan sonra salçayla ilgili, biber salçasıyla ilgili yorumlar vardı.
Hı.
Yardımcı olamadım çünkü yorumlarda cevap veremedim. Hani o konularla ilgili arkadaşlar bir isteğiniz varsa dediğim gibi yardımcı oluruz ama Instagram hesabımız, oradan bize ulaşabilirseniz oradan daha iyi olur. Musti yatıyor Musti.
Hmm.
Yattı.
Videolar sessiz bir video görürseniz bu şekilde arkadaşlar. Demek ki Musti ya evde değil ya da bu şekilde uyuyordur.
Hı.
Bayılmış.
Sinek gelmesin diye cibindirik.
Cibin.
Bizde cibindirik başka bir ismi yoktur.
Tül. Tül derler.
Tülle işte cibindirik diyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Keyif yapıyor.
Hem kara sinek hem sivrisinek girmez içine. Rahat uyur böyle. Hülya'nın kızı, şeyin oğlu görücün sivrisinekte nasıl olurlar masumlar.
Yani gece çok, akşamları çok anne. Bir de hava durgun olduğu zaman
Çim var ya çim.
Oğlum cibindirik cibindirik en güzeli. 100 tane ilaç at boş.
cibindirik iyi.
İlaçına gel. Çim dolu her yer. Çimden geliyor sivrisinek. Mecbur.
Yok, her yerde var.
Her yerde var ama artı burada daha çok var. Çim. Bir daha Afrin yakın.
O torunlarla ilgili daha önceki videoda paylaşmıştım anne.
Hı.
Ne kadar sessiz diyor artık. Torunlar gitmiş. Ev ne kadar sessiz.
Ev sessiz ya. Abo. Bir hafta kendimize gelemedik. Kimse gelip kalmayınca.
Sessiz olunca.
Ya.
Aslında da hepsi birden gitti.
Hepsi birden gittiler. Bomboş kaldı ev. Ya işte 2-3 ay rahatlıyor. Geliyorlar ne güzel. Dağıtıyorlar, kırıyorlar.
En çok ses benim oğlumda var.
He.
Musti'nin sesi maşallah. Musti'nin sesi. Aa.
Çok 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 aşırı. Bir de yüzüne bakarak konuşacaksın. Ya yüzüne bak.
<laughs> Benim oğlumu
<laughs>
Nene, nene, nene.
Yo, yüzümü çeviriyor ile yüzüme bak diyor konuşunca.
Şey yap, bir getir şunları da doğrayayım.
Gelsene.
O domateslerin bozulmuş mu?
Hı hı. Domateslerim çoğu bozuluk. Şimdi domates gelici de biraz konserve mi koyayım biraz?
Konserve yok, onlar var, bozulmuş baksana.
Var var. Yok dökülmesin diye onun için bunlar soyucu.
<laughs> Arkadaşlar hemen yorum yapmayın bozulmuş bozulmuş diye.
Bak. <laughs> Yok yok, kala kala bir haftadan fazla oldu.
<laughs> Bozuk olanlara zaten kesiliyor, ayrılıyor.
Olur mu?
Ziyan olmasın diye.
Şimdi konserve koyacağım.
Evet.
Şey ziyan olmasın diye dökülmesin.
Allah razı olsun. Zaten yorumlarda şimdi takipçiler zaten çoğu takipçimiz tamam eleştiri yapanlar kötülemiyoruz. Yani bu eğer biz bir paylaşım yapıyorsak her türlü eleştiriye de açık olacağız. Yani her şeye açığız yani arkadaş, sorun yoktur. Biriniz bir eleştiri değil de bir yorum yaptığı zaman mesela tavukla ilgili mundar filan biz kimseye orada kızmadık olabilir. Düşünceniz öyle olabilir.
Her yörenin yapımı farklı oluyor.
He, ama bazı arkadaşlar var takmayın, boş verin hani
Ya köy hayatı ha burası.
cevap verme gibisi olmaz arkadaş, illa ki
Şimdi şehir değil. Ne kadar desen şehirde oturan başka.
cevap vermemiz lazım, olmaz. Eleştiri de olsa şey de olsa cevap vermemiz lazım.
Şey yap.
Hiç de kızmıyoruz, hiç de şey yapmıyoruz yani, kimse yanlış anlamasın bizleri.
Bunlar kızım yıka bana. He yıka yerde bence koyayım orada.
Yani sonuçta öyle bir eleştiri de varsa biz onun cevabını vermek istiyoruz yani.
Daha iyi yerde yavaş yavaş.
Bunu yıkayacak getir.
Kırılmadan, şey yapmadan.
Yukarıdaki ne diyor? Yukarıdaki ne diyor? Bunu yıkayacağım.
Yıka onu getir.
Tabağı ne?
Hı hı. Çünkü şey bizim burada pazar kurulmuyor. Mesela biz şehire gidip alışveriş yapıyoruz ya.
Hmm.
Yarın bizim pazarımız. Mesela herkes gider alışverişini yapar getirir. Yoksa köyde böyle her şey bulunmaz.
Yani.
Hı. Bunlar da ineklere ver kızım. Hı. Soğanı da getireyim, soyayım, hepsini yıkayayım.
Ha, onu yıkadım.
Ha oraya indir kızım şey.
İneklere mi?
Hı hı. O yaprağı da versene. Asıl yaprağı var ya yanında.
Kalsın sinekler için.
Evet ama
Şey yapsın. Bunu da patates soğan getirsin şey.
Bu kabak videosunu da arkadaşlar yerde odun ateşinde yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar artık havalar bugünlerde biraz serinlemeye başladı. Elimizden geldiğince zaten havalar serin olduğu zaman odun ateşinde yerde yemeklerimizi yapıyoruz. Zaten odun ateşindeki yerdeki yemeğin tadını hiçbir şey vermez arkadaşlar.
Var etrafımız da temizler şey hepsi odun var ya.
Anne keşke tefiyeyi beri alsak olmaz mı biraz?
Yok yok güneşte o ha. Olsun hava sıcak.
Yok, serin hava ya, o kadar şeyler. Geçen günlere göre yine hava güzel anne o günlerde.
Yok hava güzel. Ben şey yapmıyorum. Geriye getirmiyorum. Şimdi soğanla sarımsağı koyacağım. Biraz pişirip.
Bak nasıl çekiyor.
Çekiyor değil mi?
Hı. Yakacak getireyim biraz.
Yok yok bunlar bitsin kızım, bunlar bitsin.
Falan.
Yıkanmış hazır bu. Bu domatesi.
Yarım saatte pişer bu. İster yanında ayranla ye, isterse bulgur pilavı yaparsın bunun yanına.
He, burgul pilavı gider.
He?
Burgul pilavı diyorum gider yanında.
He, istersen şeyi yaparım yerde burada pilavda. Yok az bir şey istiyorsan şeyi.
Fazla değil ya. Yanında burgul pilavı fazla şey yapmaz ya. Az bir şey yaparsın.
He, iki tabak, iki tabak.
He.
Zaten bunun şeyi yoktur, yarım saatte pişiyor.
İşte.
Bu şeyleri anne.
Ha? Hı?
Löbyeleri.
Ha toplayıcı.
Ne zaman ikindine mi?
Ha sarılı.
Akşama doğru. Löbyeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Akşama doğru komple temizleme var. Toplayacağız hepsini. Artık son. Fasulyeleri verecek. Biberler?
Biberler daha toplanmadı.
Ne yapacaksın orada?
Bunları böyle. Hep böyle kırıntı yaptı.
Neye? Şimdi de lan ne? Şimdi de ikindine yaparak bırak.
He?
İkindine yaparak şimdi bırak.
Ha.
Sıcak ha, ikindine bırak. Ben kırarım yavaş yavaş ikindine. Hiç uğraşma.
Hep bunları kırıntı yapacağım.
İkindine yavaş yavaş hallederiz ya.
Buna tahta lazım bize bunları kırmak için.
O abimin gönderdiği geldi değil mi?
He?
Abimin gönderdiği balta.
Ne?
Balta balta.
Ee?
Geldi.
Nerede?
Getirdim ben onu.
Ne zaman? Koydun mu şeye mi?
He.
E tamam görmedik daha.
Belki he şeyde olabilir, çuvalın içinde.
He getirdi mi?
He.
E iyi. Sapı da var bizde. Sapı da takarım.
Sapı da vardı onun ya.
He.
Vardı vardı.
He vardı abingilde doğru.
Vardı vardı. Yeni bu seneki zeytin arkadaşlar ağacımız. Bunu ektik. Maşallah bu sene patlıcan da biber de çok güzel verdi arkadaşlar.
Kışlıklarımız da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu videolarda size paylaşmıştım. Mısır dediğim arkadaşlar, içi bu şekilde. Bunlar çok güzel yanıyor sobada. Odunlarımız da var. Böyle üstünü kapatmışız. Hepsi kışlık arkadaşlar. Bir de ıvır zıvır tahta filan. Hepsi kırılacak kışlığı artık. <clears throat> Kışlık diyorum, odun var, iyi var odun.
He yok, odunumuz var.
He, ama bu sene maşallah iyi var.
Odunumuz var. Şunları biz kırıntı yapacak tutuşturmaya.
He.
Yoksa kışlık odunumuz var. Bak aha pişti.
Olmuş mu?
Ne? İşte mi?
Biraz daha pişsin he.
Etrafı ıslanmadı.
Ha biz biraz.
Ayran yapayım mı?
He ayran da yanında yap.
He, soğuk ayran yap.
He.
Olmuş mu?
Hı.
İyi. Gazozunu da iç. Soğuk soğuk.
İç iç yapsın hiç sorun.
Hı.
<laughs>
Sıcak.
Sıcak sıcak, çok sıcak.
Allah'ıma hava çok sıcak.
Yok hava güzel. Serinliğe bak.
Ben alışıktım diye.
Hava güzel.
Ben gideyim ayran yapayım.
Hı hı.
Hemen tabaklara koyacağım.
He.
He, oldu oldu.
Küçük tencerede getir burada boşaltayım bari.
Bakayım ne kadar büyük kapatma. Ona göre büyük büyük tencereye mi getireyim? Hadi bir şey yapsana. Orta boy yeter o zaman.
He he, orta boyu getir.
Bir kaşık.
Getir, getir kaşığı. Tamam. Hı.
Tava yemek diye ayran.
Yok bu yanıyor, illa ateşte yanıyor ya onda.
Tamam.
Ben şimdi
Ay ne oldu?
yıkarım sonra. Hı.
Sen onu al, ben de bunu alayım.
He. Ha, onu getir.
Başka bir şey koyma. Keşke onun içine su koysaydık ya tavanın. Dur.
Biberleri tüm tüm koyuyorsun değil mi anne sen hepsini?
He, acı olmasın diye. Mesela kendin yiyebilirsin. Şey bazen
Bana biber koymasın.
çocuk yiyici ya. Şimdi şey suyuna batırırım, çocuğa yediririm.
Biberli ekmeğimiz arkadaşlar. Meşhur.
Dün yaptık ama şey
Hatay'ımızın.
لا ما في طبق. وين محمود؟ بعت لي محمود لعندي. بعت لي محمود لعندي.
Arkadaşlar bir yemek videosunun da burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Mutsuz bir video.